Uğraşacağız. Yapmaya uğraşacağız. Abi ya, çok zor ya. Çok zor ya. Bir daha deneyeceğim, bekle. Bakalım, gel bakayım. Pıst, pıst. Hadi bakalım. Şöyle fake ata ata gitmeye çalışacağım. Hop buradan kaçtım. Hop buradan kaçtım. Hop buradan, ah be, kaçamadım, ah kaçamadım, kaçamıyorum, öleceğim. Öleceğim birazdan ya. Benim iki canım, onun bir canı var. Hop buradan kaç. Hop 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 hop. Böyle buraya, buradan buraya, buradan buraya. Abi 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 abi, öleceğim. Abi bitti. Abi boss bitti. Abi. <laughs> Öylesine kayda gireyim dedim. Abi kas. Siktir, bitti. Siktir. Bitti be. Boss bitti be. Mağaralar açıldı. Go! Arkadaşlar böyle ya. 32'ye bakalım bir, 32 nasılmış? Pat buradan buraya, pat buradan buraya. Nasıl, niye ben bunu tam tamamlamamışım ki? Bunu da öldür. Belki de onun bazılarını.